Yer aldığı projelerle başarı ivmesini daima zirveye taşıyan Burcu Biricik, PeraPalace Oteli'nin gizemli atmosferinde ekibimize önemli açıklamalarda bulundu. Güzel oyuncu TamerYılmaz'ın fotoğrafladığı çekimde Ceylan Yeniacun'un kısa ama keyifli sorularını yanıtladı. İzliyoruz.
Sessiz olalım lütfen.
Bakmayın incecik dal gibi göründüğüne, tam bir yemek düşkünü. En çok neye para harcarsın diye sorulduğunda,
Yiyecek. <laughs> Hepsi. Meyve, salata, bütün yemekler.
tabii bir de eşiyle birlikte yaptıkları sıra dışı ve eğlenceli tatiller. Alem Plus ekibi, beyaz perdenin ve beyaz camın en güzel yüzlerinden Burcu Biricik'le unutulmaz bir çekim gerçekleştirdi.
Evet. Yo, sağa sola her yere yapabilir.
Başarılı oyuncu, Tamer Yılmaz'ın objektifine birbirinden güzel pozlar verirken Ceylan Yeniacun'un da sorularını yanıtladı. Antalya Elmalı'da büyüyen güzel oyuncu, İstanbul'a ilk geldiğinde onunla başa çıkamayacağını düşünse de büyük şehirle güzel bir anlaşma yapmışa benziyor.
Hayır.
Yaşam alanını şehrin telaşesinden uzakta kuran Burcu Biricik, işten arta kalan zamanlarda da eşiyle birlikte kendisini dünya turuna adıyor. Çekimlerde karşımıza kendisinden emin, krizlerle baş etmesini bilen, hayattan zevk alan ve heyecanını hiçbir zaman kaybetmemiş bir kadın çıkıyor. Her anı keyifle geçen çekimlerde bakın güzel oyuncu kendisiyle ilgili hangi samimi cevapları vermiş.
Sessiz olalım lütfen.
İkisi de ayrı yani hani şunu daha fazla seviyorum diye bir şey yok ama galiba sinema filmi sonunu bildiğin için herhalde daha eğlenceli olabilir. Genelde drama oynuyorum ama galiba komedi. Beni en çok ne güldürür? Yemek yemek. <laughs> Ne güldürür? Bilmem, ben kolay gülebilen bir insanım, her şey güldürebilir. Kabanlarım, oduncu gömleklerim, pijamalarım. Rahat, kafama göre. Aşk benim için ne demek? Gülmek demek, keşfetmek demek, eğlenmek demek, bir sürü bir sürü şey demek.
Güzel, hop. Çok güzel, kal öyle. Heh.
Ya, kalbimmiş gibi görünüp mantığımı herhalde. <laughs> Asla yapmam dediğim bir şey. Asla ne yapmam ya? Asla bungee jumping yapamam herhalde. Yiyecek. O kadar var ki her şeyi sayabilirim. Dondurma, efendime söyleyeyim, meyve, sonra salata, sonra bütün yemekler, hepsi. <laughs> Hayır diyemeyeceğim çok şey var ama galiba en fazla tükettiğim şey, dolabımda sürekli olan şey dondurma. O zaman öpüyorum herkesi. Bay bay.